Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İsveç'ten flash çıkış, Türkiye'ye silah ihracatı yapabiliriz. İsveç Devlet Silah İhracat Kontrol Dairesi Başkanı Karl Evertsson, İsveç'in NATO'ya üyelik başvurusu konusunda Türkiye ile yürütülen müzakerelere ilişkin Expressen gazetesine açıklamada bulundu. İsveç Savunma Komisyonu'nun talep ettiği koşullarda silah ihracatı yaptıklarını kaydeden Evertsson, "Türkiye'nin şu an bizim silahlarımıza ihtiyacı yok, bizden silah almıyorlar, Savunma Komisyonu'ndan gelen uygulamaları duruma göre değerlendiriyoruz, Türkiye'ye bugünkü koşullarda silah satabiliriz," ifadelerini kullandı. Evertsson, İsveç yapımı tank savar At 4 silahlarının terör örgütü PKK'nın eline nasıl geçtiğine ilişkin soruya ise, "Biz bu silahları örgütlere ihraç etmiyoruz, bu söz konusu silahların Amerika Birleşik Devletleri'nin lisansı altında da üretiliyor olması ve bunların üçüncü ülkelere gönderilmesine izin verilmemesi koşuluna dikkat etmemizden kaynaklanıyor olabilir, yanıtını verdi. İSP, 15 Ekim 2019'da Türkiye'ye silah satışını yasaklamıştı. Devlet Radyosu SR'nin haberine göre, bu tarihten sonra 3 İsveç merkezli özel silah üreticisi şirketin Türkiye'ye silah satma isteği kabul edilmemişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.